Buna giriş yapmamaya ne dersin?
Mükemmel fikir.
Bence de böyle direkt girdim mi bodoslama.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.
Hoş geldiniz.
Burası bir hol olarak düşünün. İki odayı birleştiren bir hol. Bu kapı odaları ev haline getiriyor. Yani burası koridor. Buyurun. Burası Bihter Hanım'ın ve Tuğçe Hanım'ın odası. Önce lavaboyu gösterelim. Lavabomuz niye sanki benimmiş gibi tanıtıyorum? Gerçekten güzel bak.
Bilmem. Jacuzzi'si var.
Bu bildiğin küvet. Jacuzzi değil.
Jacuzzi bu.
Bu küvet iddiasına girerim.
Bu jacuzzi hocam.
Küvet nereden fokurdama veriyor Barış Bey?
Bilemedim ben de abi ben.
Tabii. Burası duş. Burası tuvalet, şey olmuş böyle. Yani mantıklı olmuş. Oturmayacağım hiç öyle bak.
Yani köşede biri şey yaparken ooo kasayı bulduk.
He. Kasa. Çocuk var, elinde kolalar.
Mini barı talan ediyor.
Mini değil ona göre, büyük bildiğin ona göre.
Ananı avradım, kapıya çarptım.
Burada mini barımız var. Eskiden böyle değildi ya mini barlar. Dolu dolu olurdu, çerez olurdu, çikolata olurdu.
Bihter patlattı ama şimdi.
Bir tane orta boy yatak var bu arada. Küçük boy değil fark ettiyse. Otellerde olmazsa olmaz düşünme köşesi. Hayatı sorgulama, benim niye böyle evim yok, ben ne işim var öyle evlerde gibi.
Az iç sigarayı, az iç. E bizim odaya geçelim artık.
Hadi. Evet, lavabo aynısı. Bakınız jacuzzi. Duş.
Bihter'cim daha senin tuvalet eğitimin yok ama.
Bir şey diyeceğim, duş bayağı küçükmüş bu arada.
Ya bence gayet devasa bir duş da. Bizde de mini bar var.
Kettle eve alabiliriz, bu iyiymiş.
Ben de beğendim. Mahmut kafe yok bu arada. Canım çok sıkıldı.
Televizyon ileri geri alınıyor. Almayacağım. Burası normalde koltuk yatak değil. Cümbür cemaat geleceğiz sandılar ama öyle.
Manzaran güzel.
Çok güzel ya.
Çık bir dışarı.
Buraya yazın gelinir. Ay çok güzel ya. Ben Kıbrıs'a taşınırım. Sen?
Sizce fiyat performans olarak nasıl? Böyle iki oda.
Ya şu an oda güzel. Odada herhangi bir sorun yok. Hatta Antalya'ya göre daha ucuz şu an. Kesin yine çok rahat diye uyuyamayacağız.
Evet şu an tam o istediğim görsele büründüm hocam.
Ben daha bürünmedim ama bürünmek istediğim anda.
Kumarhaneye perukla gitmek mi?
Yok.
Pokerciler bunu duydu.
Hayır, şimdi ben önce gireceğim. Baktım kaybediyorum. Şekil değiştireceğim.
Heh.
Yeni biri geldi. Bakalım yüz okuma var mı? Onları ben bilmiyorum.
Kart.
Öğretirsin artık.
No kart. Double. Bilekçek için antrenman yapıyor.
Acaba dönüşte böyle güler yüzlü olur mu?
<laughs> Sana şöyle söyleyeyim, gece saat 4'te bu kamerayı açıp paraları buraya yığacağım.
Buraya mı?
Diyeceğim ki bak kazandım. Her şeyi bedavaya getirdim. Bunun için ortalama 67 bin lira kazanmam lazım ama imkansız değil. Kola.
Meyve tabağı. Bu dudak oturmadı ama şu oldu.
Ne diyorsun? Acaba Barış nasıl tepki verecek? Hadi Barış'ın yanına.
Ne şıklık hanımefendi maşallah.
Teşekkür ederim. Bakın.
Maalesef kumarhanede fotoğraf çekmek bile yasak ama yine de gizlice birkaç çekim yaptık sizlere. Genel olarak kumarhanenin ambiyansı iyiydi ve hizmet hiç sınır tanımıyordu. Masaya her şey geldi ve ilk gün olduğu için genelde biz de kazandık zaten. Buraya geldik, burada da çalışıyoruz kardeşim ya. Olur mu ya?
Kıbrıs'ta birinci günüm ve param böyle. Peki dolarları en üste koymak küçüklüğümüzden kalan bir alışkanlık mı?
Evet, küçüklüğümüzden kalan bir alışkanlık.
Sanki hepsi dolarmış gibi hissetmesi.
Evet, ama çok da 10.000 lira kazandık.
Alkolsüz değil mi? Sabahtan beri öyle diyoruz ya içecekler. Kokusu güzeldi de tadı nasıl?
Köpek öldüren. Menderes Koç.
Teşekkür ederiz Menderes Koç.
Müdür. Bana göre değil ya. Alkol bana göre değil, şarap hiç bana göre değil ya. Ben ancak viski koleksiyonu. Hikayeleri seviyorum orada da.
Bence. Bye bye.
Arkadaşlar şu alt soliste bakar mısınız? En son geliyor. Gerçekten biz burada kahvaltı yapacağız. Her seferinde bunu beklemekten kahroluyoruz. Yiyeceğim de şu ha. Bir tane sigara böreği, biraz normal börek, biraz krep, biraz gözleme, biraz kruvasan, mıhlama. Ulan bayağı şey almışım. Hanımefendi neden portakal suyunu iptal edip çay söylediniz?
Çünkü buraya zaten limon sıkacağım.
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Normalde de zengin gibi yaşadığın için gidip burada simitle haşlanmış yumurta alman çok tatlı.
Evli olmayanları.
Bu da gülüyor, bu da simit almış.
Ben de sabahleyin geldim simit. Yok çünkü bizim orada böyle gevrek simit mi var? Artı 3 dakika pişmiş yumurta en sevdiğimdir. Net. Bunu da sen dedin diye aldım.
3 dakika, niye 3 dakika daha mı kısa geliyor?
Deneyeceğim. Yani çok kısa bir sürede daha az pişmiş olduğu için.
Bence gayet uzun bir süre 3 dakika. Hatta devasa bir süre.
Sabah menüsüne bayıldım dedim. Yok yok. Bura her şey sana özel yapılmış gibi.
Nargile buldum. 300 liraya yaptırıyorum şimdi.
300 lira mı? Ulan 1 kilo tütün alıyorsun ya sen 300 lira.
Gayet iyi değil mi? Hayır, 1 kilo tütün 550 lira oldu. Piyasayı da bilmiyorsun.
Ben yaşlanmışım.
Aldırtmadın bana takımımı.
Alsaydın da gelemeseydik. <laughs> Yani barkodsuz
Gelemez. Hey,
tütünle havaalanına girmeyi düşün. Ama benim babam sağlam kaçakçı. O böyle orijinal gibi getirir. Ha, onu sokardım buraya bak. Palmiyeler de Türkiye'ye göre farklıymış, fark ettin mi? Fark ettin mi?
Hı?
Erkekler neden çok düşünür, kadınlar neden çok konuşur?
Neden?
Çünkü erkeklerin iki kafası var, kadınların iki dudağı.
Bu hayatım boyunca yaptığın en iyi şaka olabilir bu arada. Ben de seni çekeyim. Komik bir şaka yapacağım şimdi. Videoda Instagram'dan takip edenler de görmüş olacak. Allah'ım şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak.
Sıcak.
Genel olarak Kıbrıs'taki bu otelleri tercih etmemizin sebebi aslında ultra her şeyin dahil olması ve otel içinde hiçbir şekilde para harcamaya gerek duymamamız. Tabii ki çok fazla her şey önünüzde sunulduğu zaman aslında siz daha az yiyorsunuz. Bir nevi gözünüzü doyurma taktiği uyguluyorlar ama yine de gerçekten açık büfesi gayet iyiydi. Tabii ki bir 600 kişilik Türk kafilesi varmış. Normalde Kıbrıs'ta Türk turist çok görme şansınız yok ama yine de bizim için bayağı Türk yemeği yapıldığını gördük. Normalde daha Fransız mutfağına yatkın bir mutfak yapıyorlardı ve yine sıra olunacak bir şey buldular.
Tantuni sırası şaka değil.
Ve masaja gitmeye karar verdim. Karım hamile olduğu için tek başıma gideceğim ama fiyat yine de normalinin 3 katıydı. Ama ambiyans gerçekten çok güzeldi. Yani sizi rahatlatan bir giriş vardı. Karım bana güçlü birini istedi ama bakalım bu performansı görebilecek miyiz? Bu arada odalar normal bildiğiniz masaj salonu odası küçüktü. Masajdan sonra da gerçekten <laughs> biraz uyuyakaldığım için pişman oldum ama genel olarak memnundum. Gayet güçlü bir masör vermişlerdi ama yine de paramın karşılığı bence değildi. Bir içeriği gezmek istedim. Yani gerçekten çok güzel yapmışlar. Aynı zamanda çok fazla kullanabileceğimiz alan da var ama genelde insanlar buradaki spor salonlarını vesaire kullanmayı tercih etmiyor. Burayı genelde kumar oynamak için tercih ediyorlar. Hatta kapalı yüzme havuzuna girdiğimiz zaman bomboş olduğunu gördük. Keşke mayolarımızı getirseydik. <laughs> Bu sırada da Bihter yeni uykudan kalkıyordu. Tabii ben masajdayken onlar da onu eğlendirmek için bir sürü sebep buldular. Bu otel gerçekten Bihter için çok uygundu. Mini club'ı ve oynayabileceği bir sürü arkadaşı olduğu için Bihter de en çok eğlenen oldu. Evet arkadaşlar, bunu 3 yıl sonra yeniden denemek istedim. Acaba hala aynı sonuç oluyor mu? Küveti yarıya kadar dolduruyoruz. Biliyorsunuz balayı videomuzdaki en çok izlenen görsellerden bir tanesiydi. Bakalım yarıya kadar doldurunca yeterli oluyor mu? Şöyle içine giriyoruz. Evet, doluyormuş.
Bir şey diyeceğim, bana benzedin lan, yüksek bel giydin bakayım. Normalde hayatta yüksek bel giymezsin.
Niye sence giydim yüksek be?
Niye? Ele bak, sinir, sinir eli he?
5 günlük tatil için 2 tane boxer koymuşsunuz. Aşağı sıkışır diye yukarı doğru çektim. Temizim demek ki. Kıbrıs'ta daha temizim.
Hani normalde niye değilsin o zaman?
Normalde bir yere insan içine çıkmadığım için. Şimdi devamlı her an birinin bana sarılma ve öpme ihtimali olabildiği için.
Nasıl insan içine çıkmıyorsun? Sen her gün zaten insan içine çıkıyorsun ya videolarda.
Ama o da sadece buradan yukarı mı yürüyorlar? Yüzümü yıkasam yetiyor. Gerçi yüzümü de yıkamıyorum ya.
Barış Bey, bu da mı tesadüf?
Dur bir saniye.
Kaç euro bilmiyorum, masaja verdim. Kadına diyorum ki boynum sırtım ağrıyor diyorum. Bunu diyor giy diyor. Çıkart üstünü diyor, bunu diyor giy diyor.
Ne o?
İşte bir elastik böyle naylondan bir kilot boxer gibi bir şey, şort gibi bir şey. Dedim ben bunu giyerim dedim. Ayağımı bir attım, şu diz kapağıma kadar zor girdi. Olmadı bana. Kadını böyle çırılçıplak bekliyorum.
Peki.
Çaresizliğime bak. O elimde çünkü başka bir seçenek de yok. Son dedim olmayacak. Bir baktım rulo halinde havlu var.
Heh.
Ama el havlusu mu, ayak havlusu mu? Aldım böyle zıbınlık gibi araya kattım, sıkıştırdım. Buraya mı yatıyoruz dedim. Yattığım an o da işlevini kaybetti.
Ya hiç bu kadın bakmamış sana olmayacağını.
He. Yani bir evet.
Değil mi? Bir yani bir bak yani.
Evet.
Zengin adam götlü göbekli olur.
Ha.
Heh. Dün Barış kumarda işte çerez, meyve onlar güzel, onlar yenir.
Arda yedin ya
Oğlum
O da yedi.
nargileden.
duruyordu. Bir tane alayım dedim en son kalkarken.
Ya işte böyle ufak ufak her şeyden biraz biraz yiyor, o yemedim diyor. Zaten Barış'a sorsanız hiç yemek yemiyor. <laughs> Ne gülüyorsun lan? Ben bir yukarı çıktım, indim, Barış blackjack oynuyor. Böyle bayağı şu boyda kule yapmış, yok şu boyda. Her biri 25 dolar. Yani Barış o sırada 650-700 dolar kazanmış. Lan çekilsene. Kadına dedi ki ben bir tuvalete gideceğim. Dedim ki herhalde utanıyor kazanınca kalkınca. Ben de kaş göz işareti bekliyorum. Geri geldi. Tabii Barış kalktığında o paraları görenler geldi, işte onlar da basmaya çalıştı falan derken bir sistem döndü orada. Barış sıfırlandı. Kalktık. Sen dedim niye ikinci kez tuvalete gittin? Tuvaletim geldi, midemi bozmuşum. Neyden? Malibu'dan. Ben de dedim ki sadece bir şeye bağlama. Sen bugün rezene içtin, Malibu içtin, Red Bull içtin, Jägermeister içtin. Şu an bile bak konuşunca böyle şey oldu midem.
Ben açık büfede en son humusun üstüne pastırma koymayacaktım.
Ama o güzel aşkım bak. Şu an ilk kez makarna yiyorum. Normalde otellerde hep makarna yerim.
Güzel lan bu.
Evet. But first, let me take a selfie.
Erken durdum, o menzili alamadım.
But first, let me take a selfie.
Yine çok cafcaflı olmadı ama bir daha denemek istersen hayır demem.
İkisini koyacağım değil mi şerefsiz? Şeye benzemedim mi? Valorant karakterine.
Yataktan yeni kalkmışa benziyorsun.
Ya sen beni böyle gördüğün için ama insanların beğendiği bir tip.
Abi Hanım, bugün sizi hafif bir kahvaltıyla gördük.
Aslında her günküyle aynıydı. O nasıl bir mide?
Yani benim tabak çok tuhaf gözüküyor şu an, farkındayım ama.
Aman tanrım. Bak burası Fransa, tamam mı?
Tamam.
Burası Fas.
Tamam.
Şura Türkiye.
Heh.
Şura Almanya. Şu sosis nere bilmiyorum. Ve tuhaf bir karmaşa.
Kendinize kaşarlı yumurta yaptırırken hiç utanmadınız mı abla hanım?
Yok, hiç utanmadım.
Otelde bowling vesaire gibi bir sürü oyun çeşidi bulsak da biz bütün boş vakitlerimizi hep doğayla iç içe geçirmek istedik ve gerçekten çok iyi korunmuştu her şey. Denizin kokusu her tarafa yayılmıştı ve devasa havuzundan hiç klor kokusu gelmiyordu.
Antalya'daki havuz o kadar küçük geldi ki gözüme şu an. Bak bitmiyor.
Normalde bizim tuttuğumuz oda bu tarafta yer alıyor ama kışın kapalıydı.
Hayatımda daha önce bu kadar büyük bir şey görmedim.
Nasıl ya?
Aşkım kumu çok güzel, basman lazım. Bak ayağıma, bak ayağıma.
Kumun güzel oldu belli oluyor zaten. Sıfır taş ve burada sıfır hayvan suda.
Bir şey diyeyim mi?
Ah. Ah. Welcome honey.
Ağlıyor musun?
No problema.
Gözüne kum kaçtı.
Welcome honey. Good night. Filmlerde ölen şişman ve gözlüklü.
İlk ölen.
İlk ölen evet.
Hayatınızda hiç kravatlı nargileci gördünüz mü? Bu ilk olacak.
Tek sorun nargileci olmaman.
Ama bar şefiyim ama nargile öyle evde yaptığımız gibi yapıyoruz.
Birazdan şey diyor, güzel kızlar DM.
Ha, kesinlikle. Abi beni lütfen eşimle kavga ettirme. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Ben
Çekilelim ya. Ne, çok sağ ol kokteyller için.
Afiyetler olsun efendim. Ne demek?
Ne lan bu?
Afrodizyak.
Afrodizyak mı? Oğulcan kendi hazırlamış. Çok mu iyi?
Ya baksana, bir ver bana kamerayı.
Alkolsüz bu arada. Grapefruit aldım.
Öyle normal bir şey değil, sanki yeni bir tat gibi.
Evet çok iyi.
Bak buna da bak.
Oha.
Çok güzel lan.
Kokteyl yaptırayım mı sana da?
Olur.
Oğulcan. Bir tane daha yapsana şunlardan birinden, fark etmez.
Bir dakika, çekilir misin bir? Ne bu? Anlat.
Tavuk pilavın yanına yengeç aldım.
Şu oradaki öbürü ne? Et mi?
Bu dana steak.
Şu en üstteki.
Lahmacun.
Onun solundaki.
Yengeçli bir şey.
Peki sonra neden diyorsun benim midemi elma bozdu? <laughs>
Ve ayran içiyorum.
Örnek veriyorum.
Balıkla.
<laughs> Çok kötü. Yeme lan balığı.
Selam ver abi. Sevdik, sevdalandık, kördüğümle bağlandık. İlk defa bir tatilde 5 gün geçirmemize rağmen hiç sıkılmadık ve yetmedi.
Akşam terliyorum. Yetmedi bana bir de, evet.
Genelde maçları Erdem'le izlemeyi severim ama Dünya Kupası finalini yalnız başıma izleyeceğime buradaki spor barı topluluğuyla izleyeyim dedim. Gerçi benim favorim Ronaldo elendikten sonra hiçbir şey umurumda değil ama gerçekten çok güzel bir maç oldu. Hatta penaltıyı kazandığı zaman Arjantin maçın çoktan gollü geçeceğini anlamıştım. Otelde çok fazla alakart restoran vardı ama fiyatları kişi başı 45 euro gibi servis ücreti içeriyordu. Biz Nusret'te bile bu hesabı ödemediğimiz için burayı tercih ettik. Zaten burada da gerçekten istediğiniz zaman özel bir tabak hazırlatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi MasterChef'teki tabakları aratmayan tabaklar da her zaman açık büfede mevcuttu zaten. Biz de böyle bir tercihte bulunduk.
Nasıl MasterChef'te özel tabak hazırlanıyor, bu da öyle. Yani bunu direkt böyle istemen gerekiyor. Şunu koy, bunu koy değil. Bu da büyük ihtimal her zaman duyduğumuz acı yağ falan. Burada da kızartmaların her birinin kendi sosu var yanında. Ya ben sadece iki çeşit aldım ama. Düşünsene yeşil bibere ayrı sos.
Peki benim vizyonsuz ve lahana sarması yemem.
Aşkım çok güzeldir lahana sarması. Kasinoya gidelim direkt.
Hani dün diyordun kazanmak imkansız bok gibi katını.
Aşkım bir şeye karşı gelemiyorsan o şeyi sen de yap.
Tebrikler.
Bunlar yeniyormuş lan.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Ev yenir mi?
Pencere açmayı unutmuşlar.
Pencere mi açıyorsunuz ağzınızla?
Kurabiye çok güzel.
Tamam yeter lan yeter. Allah seni kahretsin. Evet arkadaşlar dönüyoruz.
Bir devir bitti, kabul edelim.
Bir şey soracağım yalnız. Yani bavulu yine ben kendim hazırlamadım ama bana kalan kıyafet kombini hakkında ne düşünüyorsun?
Hepsi senin suçun. Desene paraları unutuyordun. Şöyle yukarıdan bakınca sorun yok. Tamam mı? Dur aşkım, şu an sorun yok. Şimdi paralara bakayım, unutmak üzere olduğum paralara. Evet, bizzat ben hatırlattım.
Şimdi bu paralarla free shop'ta alışveriş yapacağız.
Patronum bize hediye alacak mısın?
Ya siktir git.
Neden?
Kumarda sayemde 650 lira kazandın. Cebine attın gittin. Hani ya ortaktık?
Onlar ortaktık tabii, ana paranı verdim ben senin.
Allah.
Kârı benim de.
Ama kaybetse ana para yok.
Zararı ortak değil. Neler aldın?
Çok güzel bir Macallan turunçgil viskisi aldım. Ama abi şunun güzelliğine bakar mısın? 25 yıllık porselen bir şişe. Geçen evden Behzat Ç'ye başladı. Aklıma geldi. Normalde viski hakkımı bununla harcamam ama bunu almak istedim. Yeşil Peri. Son seçimimde çok düşündüm. Game of Thrones'la ilgili bir viski alacaktım. Hikayesi olan ama bunun hikayesi daha çok hoşuma gitti. Şöyle açayım sana göstereyim hayatım.
Fiyatları ne?
Fiyatlarını şey yapmayalım çok.
Ben de çikolata aldım.
Güzel.
Hamilelik.
Tamamen koleksiyoner kafası.
Öyle bir diyorsun ki insanın inanası gelmiyor. Gerçekten öyle.
Evet öyle.
İnkar ediyor gibi bir ses tonun var çünkü.
Yok yok, koleksiyon. Evime gelen herkes görebilir. Ve güzel tatilimiz maalesef bitti. Daha yapacak bir sürü şeyimiz vardı ama videolar beklemez. Bizi zaten döndüğümde çok sıkı bir serüven bekliyor. Ama bu tatil bize gerçekten uzun vadede çok iyi geleceğini düşünüyorum. Tabii ki çok para harcadık, çok kaybettik ama yine de bu tatil sayesinde döner dönmez saçlarımı hemen kestirdim. Ve yeni bebeğimizin ultrasonuna gittik. 3 hafta sonra cinsiyetini öğrenebileceğiz. Bunu da sizinle paylaşmaya can atıyorum ve evimizin rahatlığını, Bihter'in tatlılığı da o tatili hiç hatırlatmıyor. Ve toplamda 7 saat kayıttan böyle bir video çıkarttık sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın ve bizi Instagram'dan her zaman takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.